Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. <clears throat> Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Gerek kahve, gerek tarot, gerekse karma bakımlarım mevcuttur. Aklınızdaki kişiyi, üzerinizdeki negatifleri, iş hayatınızı, zaman dilimini öğrenmek için bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bakımlarım bu arada canlıdır sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi de kolektifimize Aslan Burcum'la devam edeceğiz. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Aslanlar bu ara biraz içine kapanık, içi kararmış, böyle enerjisini düşük hissedebilir. Ee, burada da tabakta da gördüğümüz gibi ee, enerjiniz düşük sadece veya içe dönüş de yaşayabilirsiniz. Bir şeyleri kendinizce çözmeye, e, problem değil de çözüm odaklı davranabilirsiniz. Bu da size içsel bir dönüş, bir yalnızlık, e, böyle içine kapanma getirebilir. E, burada benim toplu olarak baktığım kolektifte Aslan Burcu'nda bir içe dönüş, bir böyle kendini yoklama, ne istediğini bilme ya da ilişkisinden uzaklaşma, aslında tamamen her şeyden bir böyle bir e, kafa toplama isteği var. Bakalım tek tek neleri göreceğiz. Şurada ayrı bir tane e, aslan kolektifim. Aslan kolektifim bir yola gideceksin, tamam mı? Uzun bir yola gideceksin veya uzun yola gitme isteğin var. E, bu yola yalnız gitmeyeceksin. E, sadece kafanda şu soru işareti var. E, tepende bir tane e, böyle küçük yavrucak var. Bu muhtemelen ya evladındır ya kız kardeşindir. Kız çocuğu çünkü. Buna da dokuz vakit vermiş. dokuz gün içerisinde bir yolculuk yapacaksın ve bu yolculuğa yalnız e, gitmeyi düşünürken yalnız gitmeyeceksin. Yanında birisi mutlaka gelecek. E, gelmesi de lazım kendini toparlaman için. Şurada da ayrı bir tane aslan burcum var. Aslan burcum bak başaklar e, boy vermeye başlamış, tamam mı? Senin hanende başaklar boy vermeye başlamış. Başak e, buğday başağı tane tane gelir, bereketli gelir bilirsiniz. Başaklar her zaman e, bereketi tims e, timsal, e, timsal eder.
Ee, ondan kaynaklı da şöyle ufak ufak yeni bir iş hayatına atılmış olabilirsin, yeni bir işe başlamış olabilirsin ya da başlayacak olabilirsin. Burada senin hanende bu bereketi söyleyebilirim. Yani bu iş sana hayırlı gelecek, uğurlu gelecek. Girdiğin bu işte maddi olarak kazançların tamamlanacak veya eksiklerin tamamlanacak. Şurada da ayrı bir tane aslanım var. Aslan burcum şöyle geçmişe dönük, tamam mı? Tamamen hayatın böyle zorluklarla geçmiş ya da olmaması gereken insanlarla geçmiş. E, Hayatının bir bölümünde yaptığın e, yanlış tercihlerden kaynaklı böyle bir kendinde arınma, insanlardan uzaklaşma, kendini tanıma, tanımlama konusunda e, bulunduğun yerden e, uzak yaşamak istiyorsun ya da bulunduğun insanlardan arınmak istiyorsun. E, arınmak isterken de e, iş hayatında bir değişiklik istiyorsun. Yani bulunduğun yerde çalışmak değil, mevcut işinde çalışmak değil, bulunduğun yerde yaşamak değil. Tamamen hayatını değiştirecek konumda e, başka bir yerde, başka bir memlekette e, yeniden hayatını, e, eş, aşk, iş hayatını tamamen değiştirmek isteyen bir tane Aslan burcum var. Ama önce dediğim gibi içe dönüş yaşaman lazım. Arınma yaşaman lazım. Ne istediğini tam bilmen lazım. Çünkü burada sende kararsızlık görüyorum. Şurada da ayrı bir tane aslan burcum var. Aslan burcum sen annesin, tamam mı? Karşında da bir tane kız evladın var. Kız evladınla ilgili bu hafta içerisinde bir problem yaşayabilirsin. Ufak böyle e, ağız dalaşı olabilir. Anlaşmazlık olabilir. Tamam mı? O da ergenlik döneminde de olabilir. Bundan kaynaklı şöyle evladını almışsın karşına oturup e, anlatıyorsun hayatın gerçeklerini. E, neredeyiz, ne yapıyoruz, neden bu e, problemi yaşıyoruz? Bununla alakalı bir konuşma geçirmen muhtemel. <clears throat> Şurada da ayrı bir tane kolektifim var. Kolektifim isminin içinde R var, A var. Tamam mı? Ee, erkek bir kolektif bu. R, A var. Ee, kalp bağınla alakalı böyle maneviyatınla alakalı bir problem yaşıyorsun. Yani kalbinle maneviyatın arasında kaldığın bir ilişki içerisindesin. Şurada sen tam ortadasın. Tamam mı? Hayal dünyanın üstte, e, hedeflerin üstte. Alt tarafta e, gayet böyle seni üzen, mutsuz eden, üzerindeki negatif olduğunu bildiğin bir durum yaşıyorsun. E, bu da e, ilişkine yansımış, iş hayatına yansımış. Bundan kaynaklı da böyle içe, içinde bir içe dönüş, tamam mı? Ne olup ne bittiğini anlama dönemine girmişsin. Bu anlama döneminde bazı şeyleri hayatından çıkarabilirsin. Ee, özellikle ilişki konusunda yanlış bir ilişkinin içerisinde olduğunun farkına varabilirsin. Bu yanlış ilişkinin seni daha da kötüye götürdüğünü, seni mutlu etmediğinin farkına varabilirsin. Çünkü şurada hanende bir durulma, bir açılma var. Herhangi bir e, duygu bağıyla değil de alışkanlık Olduğunun farkında olacaksın, tamam mı? İlişkinde farkındalığının bu şekilde farkına varacaksın. Yani yanlış ilişkidesin ve seni mutlu etmeyen bir ilişkinin içerisindesin. E, ve seni üzen, üzerine negatif çektiren bir ilişkinin içerisindesin. Bundan kaynaklı da bir içe dönüş, bir arınma, bir meditasyon şekli deneyebilirsin. Şurada da ayrı bir tane aslanım var. Aslan burcum böyle yanardağ gibisin, tamam mı? Patlamaya hazır, tamam mı? Gümlemeye hazır. Kendini böyle e, şu an toparlıyorsun. Şu an içinde böyle bazı karmaşalar var. Biriktirdiklerin var. Bu biriktirdiklerin ilişkinle alakalı e, uzun vadeden beri sabrettiğin, e, mütevazi davrandığın bu ilişkide karşıdaki sana kesinlikle mütevazi davranmamış ve sana karşı bazı haksızlıkları olmuş. Bu maddi manevi haksızlıklar. Tamam mı? Dalgalanmaların var, gitgellerin mutlaka olacak, bir süreç seni bekliyor. Bu süreç üç vakte kadar da sürebilir. Tamam mı? Bir ayrılık yaşayabilirsin bu ayrılık sürecinde. Biraz daha dik e, ve öfkene sahip olman lazım. Çünkü karşıdaki senin öfkenden veya duygundan anlayacak bir e, potansiyele sahip ya da kafa yapısına sahip değil. E, o yüzden o biraz kendi dünyasında, bakın şurada, o biraz kendi dünyasında, kendi karmaşasında mücadele ederken seni görmezden gelmiş e, ve sana bazı yanlışlar yapmış. O yanlışlardan kaynaklı da artık senin affedecek e, gücünde kalmamış. Buna istinaden de bir yol ayrımı gözüküyor. Yalnız bu yol ayrımında da yorabilir seni. Benim dikkatini çekmek istediğim konu bu. Bir boşanma aşamasına girersen ya da bir ayrılık aşamasına girersen bunun da vadesi uzayabilir. Orada sen böyle yanardağ gibi e, şu an kafanda bunları düşünüyorsun. Artısını, eksisini, yanlışını, doğrusunu düşünüyorsun. Umarım senin hakkında hayır olur bu e, kayıp. Hadi bakalım. Ayrı bir kolektif aslanımda bir kalabalığa gireceksin bu hafta içerisinde. Bak şurada bir kalabalığın var. Kalabalığın içinde e, üzerine çekeceğin negatife dikkat etmen lazım. E, burası seni böyle girerken mutlu ama çıkarken de böyle içinde bir hüzünle çıkartabilir ya da e, bir negatif çekebilirsin. O negatife dikkat et. Bu da üç gün vermiş. üç gün içerisinde bir e, kalabalık bir yerde kendini göstereceksin. Herkesten farklı durduğunun da e, dikkat, bu konuda dikkat etmen lazım. Üzerine çekeceğin negatiflerden kaynaklı. Hadi bakalım dileğimizi tutalım. Evet sevgili aslanlar, iki dilek tutmuşsunuz. İki dileğinizin de birazcık böyle ağır ağır gelen bir dilek. Şurada <clears throat> küs olduğu sevgilisiyle barışmak isteyen sevgili kolektifim. Ee, burada soru işareti vermiş. Yani henüz daha o sürece girmemiş ya da o kafaya girmemiş diyelim.
Evet sevgili aslanlar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.